Merhaba arkadaşlar. Bugün Craftsman'ın 6. bölümüne geldik arkadaşlar. Bayağıdır ilerliyoruz arkadaşlar. Ben video dışında 50 level oldum. Ve elmas eşyalar yaptım gördüğünüz gibi. Ve ben bugün sizinle birlikte enchant basacağım. Gördüğünüz gibi şurada göstereyim. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Böyle. Bakın bir şey yaptım. Enchant table yaptım. 50 level kastım. Bayağı iyi level. Burada anvil var. Siz gördünüz. Şimdi şunlara ben video dışında yapacaktım aslında. Dedim ki neyse ben video dışında yapmayayım dedim. Sizler de görün dedim. Şimdi bir basalım. Aa, lapisimizi alalım. Lapis lapis. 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 Şunları al. İki tane aldık. Hop hop. Tamam. Lapisten aldık. Şöyle şimdi bunu koyuyoruz. Kılıca geliyoruz. Breaking Spartan Smart. Ben Unbreaking basacağım. Çok iyi. Buradan bunu basacağım. Hızlı kaza. Bundan hepsi aynı. Ben biraz lapis alayım. Lapis alırsam şey yapıyor mu ya? Bilmiyorum ki. Hepsini al. 64 7 tane, ay 4 tane. 68 tane var lapisimiz. Galiba öyle, bir bakalım. Kazma. Aa, yine aynı. Şöyle arkadaşlar. Şunu verelim. İkili. Küreye basalım. Kürek. Yine aynı. Hepsi bir level aldık. Güzel. Güzel güzel. Çok iyi gidiyoruz. Aa dur, bunlara ben at koyayım. Bu arada ben video dışında arkadaşlar at aldım. 14 can. Hemen güzel. Bunun adı ne olsun? Superman. Superman. Bir bastık. Bunun adı ne olsun, ne olsun? Hız yazalım. Biraz mantıksız oldu ama yine de yapalım. Şöyle Kozmo. Özel yazalım. Özel. Hop tamam.
Şöyle. Buna da hız. Efendi bastık. Hız. Hepsi tamam, 39 level kaldı. Azaldı bayağı. Bunları bir daha basamıyoruz. Bir uyuyalım. Ay. Gidelim dışarı. Şey açık mı? Şunu açalım. Şöyle size göstereyim. Burayı ben size göstermiş miydim? Galiba. Göstermemiştim. Böyle bu da. Boş şu an. Ve enteresan yapılar yapacağız. Nasıl enteresan? Lapis bende kalmış. Şöyle şu yetişmiş olanları alalım.
Belki rapora
Hop hop hop.
rapor birine derxistin ku pê derxînim.
Bu ne terliğini gitmişsin nereye koymuşsun?
Mustafa birine müdür.
Şöyle şunu hop.
Eğer genç ders ne öğretmen değil ders bırakmış yani.
Hop. Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Bir like ve abone atıp bildirimi açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Mugoya haber mugo aynı Zara'yı içine ama mugo Zara'ya jini ki gote öğretmen xo goyskiriye mesela kiriye halletmiş kiriye.
Şöyle şunları alalım.
Valla öyle bakalım. Mugo jaya bir ki deja.
Arkadaşlar biraz ses geldiyse özür dilerim.
Eğer ez bir kim deja mara mesaj bavêje. Mugo tam oldu suzuka mesaj tara bavêje.
Size göstermediğim şu.
Aldım ya oğlum. Şey aldım ya. Mugo tara suzuka mesaj bişînim.
Ama hepsini ben niye tahtadan yaptım?
Mugo haber de ona göre jim raporu daxînim bînim.
Bak burada yönümüzü kaybetmeyelim diye uzun bir şey yaptım.
Ku tamam şerefsiz haram ya kız.
Buradan gördüğünüz gibi
Öyle var işte.
daha yapmadım.
Ya pislik haram.
Yapım aşamasında.
Ay ay. Neyse canım ben kapatayım eve geldim de kız yemek yapmamışım ben yemek yapayım.
Gördüğünüz gibi. Şunlardan ekmek yapalım. Hop hop hop.
Hadi ben de öpüyorum hadi Allah'a emanet ol. Hadi görüşürüz canım.
Burasını ben yapacağım.
Bay bay. Sen de canım görüşürüz.
Şimdi bir tane yapı yapacağım arkadaşlar.
Anne sen ne aldın?
Oğlum bir şey almadım. Bir şey yok ki ben sana alayım bebeğim.
Ne alacaktın?
Şu da büyümüş.
Ha?
Ne alacaktın?
Cihat şu baksana Melis.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar videoya kaldığı yerden devam ediyoruz. <coughs> Burada gördüğünüz gibi benekli var. Şöyle atımızla biraz gezelim. Nerede lan? Ha, tamam. Gel. Bakın gördüğünüz gibi 14 canlı atımız. Keşke 15 olsaydı. Ama 14 şansımıza. Hoppa, çok iyi zıplıyor. Ulan zıplamıyor. Hop. Tamam. Durun, buradan çıkarsak ne olur?
Ana arkamı aç.
Hop. Ulan burada bayağı yavaş. Neyse inelim.
Ne yapıyorum ben oynamaya bakıyorum.
Hele şuna baksana de sınıf annesi.
Arkadaşlar bir dakika.
Ne?
Arkadaşlar videoya devam.
Dur aşkım aşkım.
Hep durdurmak zorunda kalıyorum.
Sen niye bana lahmacun almadın?
Biraz gezdik.
Lahmacun yok ki bebeğim lahmacun.
Bakın.
Öyle arkadaşlar.
Burayı ben size göstermiştim.
Dur içim.
Doğru.
İçine dur.
Arkadaşlar kardeşimle video gelmesini istiyorsanız 10 like atın. Sadece 10 like. Ben 100 like istiyordum ama 10 like. Şöyle lan. Gel lan. Gel bakayım sen al. Tamam. Uy, çok iyi ya. Yani elmaslarım 22. Bir tane zümrüt buldum arkadaşlar. Altın, demir. Yani redstone. Hepsini buldum. Elmas özellikle. Elmas çok iyi ya. Elmas bayağı bir aldım. Zümrüt bir tane aldım. Bayağı iyi. Bu
Sıkarım ha sana bunu.
şöyle göstereyim. Koyun etleri var burada. Burada inek eti. Burada tavuk eti arkadaşlar. Tavuk eti. Burada boş. Burada yay ve ok var. <coughs> Burada buğdaylar bayağı bir birikti. Burada rastgele eşyalar.
Oğlum şarjım nerede şarj?
Şöyle. Bunlar patatesleri ben nereye koyuyorum?
Ya şarj nerede?
Buraya patatesler yapabiliriz ama şu an değil. Acaba elmas set mi yapsam? İki tane elmasım olsa. Full set olsam. Of of yakar. Ben video dışında şuradan bir atladım, suya tutturdum. Bir daha atladım sizin için. Ama yemek yiyeyim. Çok güzel, çok güzel. Atlıyorum. 3, 2, 1.
Güzel.
Oy yapamadım.
Bak şu çelenme.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hep videoyu kapatıyorum ya, özür dilerim. Ben ne yapayım ya? Dur şurada at var. Kaç can var? Bakalım. Arkadaşlar bu arada oraya atlayamadım. Video dışında atladım. <laughs> Lan bu koyunmuş. Gel lan sen. Al. Gel sana tek atayım. Al, tek attım. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Botun kaç canı var? <coughs> 10 mu? <coughs> Bırak ya. Gel. Al sana, al sana. 2, 3. Tavuk gel. Sana tek atarım zaten. 7 kalp vuruyor. Al. Sen de gel. Al. Uy, keşke alev olsaydı bunda ya.
Anne ben seni sevmiyorum.
Can git.
Ben seni küstüm.
Şöyle arkaya kazmamızla gidelim mi madene ya? Çok iyi olur ya. Madene gidelim. Söz verdim, gidelim.
Şöyle şöyle gidelim gidelim gidelim. Şuraları düzelt. Şuralar düzeltilmiyor ya. Keşke düzeltilse. Madene inelim. Bir tane yerde maden vardı. Oraya başvuralım. Burada meşale var. Meşale var varsa. Aşağı inelim, hemen de aşağı inelim. Kazmaya başladım. Bir can. Bir can. Bir canla kurtuldum. Arkadaşlar demir set kötü ya. Arkadaşlar bir bir özellikle.